Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. Türevde 6. testte kalmıştık. 6. testin de çözümlerini beraber yapalım. Şimdi 6. testimizde değişim hızından bahsedeceğiz. Şimdi testimizin ilk sorusuyla başlayalım. Şimdi şunu önceden bahsedeyim ama biz türev için ne demiştik? Anlık değişim hızı demiştik. Ortalama değişim hızı ise başlangıcı ile bitişi arasındaki geçen mesafede fonksiyonun uğradığı değişimin zamana oranıydı. Anlık en kısa zaman birimindeki, yani biz onu da türev yapıyoruz ama anlık değil de belli bir süre aralığında isterse o zaman orada ortalama değişim hızından bahsedeceğiz. Yani soruda bize sorduğu şekline bakalım önce. Eğer ki atıyorum t eşittir 3 anında, t eşittir 5 anındaki değişim hızını sorarsa bu türev barındırır. Ama 5. saniye ile 10. saniye arasındaki değişim hızını sorarsa bu ortalama değişim hızını barındırır. Şimdi birinci sorumuza bize diyor ki bir ülkedeki altın fiyatlarının zamana bağlı fiyat değişimini veren bir fonksiyon belirtmiş. Altın fiyatlarının ilk 10 aydaki ortalama değişim hızı. Şimdi burada ilk 10 ay dediğine göre o zaman biz 10. ayla ilk zaman arasındaki neyi bulmamız lazım? Değişim hızını bulmamız lazım. Biz buna ne diyoruz? Ortalama değişim hızı diyoruz. İşte bu ortalama değişim hızı demek. O zaman biz buraya 10 yazdığımızda ne yapacak? 10'un kübü bölü 100 artı 10. 10. aydaki altının fiyatı 0. zamanda t'ye 0 verdiği zaman 0 geldi. Alt tarafta ne oldu arkadaşlar? 10 oldu. Şimdi buradan ne yapar burası? 1000 yapar. 1000'i 100'e bölersek 10 yaptı. 10 artı 10'da kaç yaptı? 20 yaptı. 20'yi 10'a böldüğünüzde kaç çıkacaktır? 2 çıkacaktır diyebiliriz. O zaman ortalama değişim hızımız kaç geliyor arkadaşlar? 2 geliyor diyebiliriz bu soru için. Çünkü burada bize neyi soruyor? Ortalama değişim hızını soruyor. Şimdi ikinci sorumuzda fx fonksiyonunun AB kapalı aralığındaki değişim hızı pozitiftir demiş. Bakın kapalı aralıktan bahsediyor. O zaman belli bir süre mesafe var. Yani anlık değil yani. O zaman bizim burada yapacağımız iş değişim hızı için ne demek? Fb eksi fa bölü b eksi a demek. Ve bunun ne olduğunu söylemiş? Pozitif olduğunu söylemiş. Şimdi bu pozitif. Şimdi b a'dan büyük. O zaman alt taraf pozitiftir. O zaman üst taraf da pozitiftir. Yani ben burada nasıl bir sonuç elde ederim? Fb eksi fa'nın sıfırdan büyük. Yani fb'nin fa'dan büyük olduğunu söylerim. Doğru mu? Aynı şeyi alttaki için uyarlasak değişim hızı negatifse o zaman diyeceğimiz şey nedir arkadaşlar? Fc eksi fb bölü c eksi b'nin sıfırdan küçük olması gerekir. Çünkü değişim hızı neymiş? Negatifmiş. Şimdi burası bu bundan büyük olacağına göre bu pozitiftir. O zaman nedir? Burası negatiftir. O zaman diyeceğiz ki fc eksi fb Sıfırdan küçükmüş. O zaman buradan elde edeceğim sonuç nedir? FC'nin FB'den küçük olduğudur. Şimdi neymiş? FB FA'dan büyük. FB FC'den de büyük. O zaman FB en büyük. Sıralanacak şekiller hangisine eşit olabilir demiş. Şimdi zaten muallakta kaldım şurada açıkçası. FB'nin en büyük olması gerekiyor. O zaman FB'nin en büyük olması gereken tek şık Edirne'dir. Çünkü biz FA ve FC hakkında ne bilmiyoruz? Bir kendi içlerinde bir sıralama bilmiyoruz. Sadece FB'nin ikisinden de büyük olduğunu biliyoruz diyebiliriz. İkinci sorumuzun da çözüm yöntemi bu şekildeydi. Şimdi üçüncü sorumuzda diyor ki bir dairenin alanı A ile yarıçapı R arasında böyle bir tamam. Dairenin çapı 10 metre olduğu anda alanın yarıçapa göre değişim hızı. Şimdi buraları tehlikeli aslında bu değişim hızında. Burada anlık değişim hızından bahsediyor, yani türevden bahsediyor. Yani vatandaş bize diyor ki alanın yarıçapa göre değişim hızı, yani dA bölü dr'den bahsediyor. İşte biz buradaki A'daki değişimin R'deki değişime oranını hesaplayacağız ama anlık hesaplamamız lazım. Yani aslında A'nın R'ye göre türevini alacağız. Anlık değişim hızı ne demekti? Türev demekti. Alan neydi? Pi r kareydi. O zaman pi r karenin biz ne yapmamız gerekiyor? R'ye bağlı türevini almamız gerekiyor. Buradan da cevabımız ne gelecektir? 2 pi r gelecektir. Yalnız R kaçken? Çapı 10 iken. Bakın dikkatli olun. Çapı 10 iken demiş. Yani aslında R'ye kaç yazacağız? 5 yazacağız. R'ye 5 yazdığımızda ne yaptı? 10 pi mi yaptı? 10 pi yaptı. O zaman değişim hızı ne gelir arkadaşlar? Edirne gelir diyebiliriz. Yavaş yavaş anlık değişim hızı ile ilgili sorularımız başladı. Şimdi dördüncü sorumuzda diyor ki hava ile şişirilmiş küre şeklindeki bir balon hacminin artış hızı olduğu anda bu. Hacminin artış hızı yani dV bölü dt. Kaçmış? 2,4 pi santimetre küpmüş. Çünkü sonuçta hacminin artış hızı kime bağlıdır? Zamana bağlıdır. Balonun bu andaki yarı çapının artış hızı. Yani bize sorduğu şey ne? Dr bölü dt. O andaki dediği için dr bölü dt yapacağım. Şimdi buradan bir ilişki kurmaya çalışacağım. Nasıl yapalım? Bakın buraları güzel aslında. Şimdi ben dV'nin, yani daha doğrusu hacmin R'ye değişimini bulsam, sonra R'nin de dt yapsam, R'nin de zamana bağlı değişimini bulsam, bunları buradan kaybettiğimde elimde ne kalacak? dV bölü dt kalacak. Bakın çok dikkat edin. Ben ne biliyorum? Hacmin yarıçapına göre değişimini bilebilirim. Yarıçapında değişim hızını bulabilirim. Bunları çarptığınız zaman zincir kuralından şunlar birbirini aradan götürecek. Hacmin zamana bağlı neyini bulabilirim ben? Değişim hızını bulabilirim. Peki benden ne istiyor? Yarıçapın artış hızını istiyor. Yani aslında benden istediği yer burası.
Benden istediği yer burası. Şimdi dv bölü dt dediğinizde burasını 2,4 pi alalım mesela. Dv bölü dr. Şimdi hacim neydi? 4 bölü 3 pi r küptü. Bizden bunu ne yapmamızı istiyor? R'ye bağlı türevini almamızı istiyor. O zaman R'ye bağlı türevini alırsanız R'yi bunu getirdiniz. 4 bölü 3 çarpı 3 tane pi r kare yaparsanız bunlar birbirini götürecek. Ne kaldı elimize? 4 pi r kare çarpı soru işareti eşittir 2,4 pi'ymiş. Peki bu R ne? İşte orada da bir bilgi var. Hacmi 288 pi santimetre küp olduğu anda demiş. O zaman hacminin yani 4 bölü 3 pi r küpü 288 pi'ye eşitlerseniz o esnadaki yarıçapın uzunluğunu bulursunuz. Şimdi o zaman buradan pi'leri götürelim. Şuradaki 4 ile 288 sadeleştirelim, 72 bırakalım. 3'ü de bu tarafa çaldığınızda o zaman R küp ne yapacak arkadaşlar? 216 yapacak. R kaç yaptı? 6 yaptı. Demek ki hacmi 288 pi olduğu anda yarıçapı 6 ve hacminin artış hızı 2,4 pi'ymiş. O zaman biz burada ne yapacağız? R'yi 6 alacağız. O zaman ne yaptı? 6 çarpı 4. 6 çarpı 6 36 pi oldu hatta burası. Çarpı soru işareti eşittir 2,4 pi. O zaman bu arkadaşı ne yapacağız? Bu tarafa taşıyacağız. Ne oldu? 2,4 pi bölü 144 kaç yapacak? Pi yapacak. Pi'ler birbirini götürdü. Şimdi şurada sadeleştirme yapalım. Üst tarafı 10 ile çarpalım 24 olsun. Alt tarafı da 10 ile çarpalım 1440 olsun. Mesela 12'ye bölseniz üst tarafı üst taraf 2, 12'ye bölseniz 120 yapar. Bir daha sadeleştirdiğinizde 1 bölü 60 bıraktı. İşte bu neymiş arkadaşlar? Dr bölü dt'ymiş. Yani benden istediği yarıçapın değişim hızı. O da neymiş arkadaşlar? 1 bölü 60'mış diyebiliriz. Gördüğünüz gibi anlık değişim hızını dolaylı yoldan bulduk. Yani hacimdeki artış hızına bağlı olarak yarıçapındaki artış hızını bulduk. Burada da zincir kuralı var. Direkt biz ne yapamıyoruz? Hacmin yarıçapa göre artış hızını bulamıyoruz da şunu veriyor dv bölü dr'yi, değil mi? Dr bölü dt ile çarptığımız zaman neyi bulmuş oluyoruz? Hacmin zamana bağlı değişim hızını bulmuş oluyoruz. Şimdi geldik 5. sorumuza. Yol denkleminde sahip bir aracın t eşittir 3 anındaki hızı kaç metre saattir demiş. O zaman aslında direkt t eşittir 3 anındaki hızı türevini alacağız. Çünkü aslında burası aldığı yoldur. Biz ne yapalım? Dx bölü dt yapalım. O zaman neyi bulacağız? 2t artı 8 diyerek hızını bulmuş olacağız. Çünkü hızın, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, yolun türevini aldığınız zaman Hızı, hızın da türevini aldığınız zaman ivmeyi bulursunuz. O zaman ben ne yaptım? Yolun zamana bağlı türevini alarak hızı oluşturdum. O zaman burası t eşittir 3 anındayken ki hızını soruyor. Burasını 3 yazdığınızda 6 artı 8'den kaç yapacak arkadaşlar? 14 metre saat çıkacak bizim sorumuzun cevabı. Yani 5. sorumuzun cevabı neymiş arkadaşlar? Ceyhan'mış diyebiliriz. <clears throat> Şimdi geldik 6. soruya. Şöyle yapalım. Yer açayım kendime. Bir kenarı 20 cm olan bir küpün bütün ayrıtları 5 cm dakika hızla küçülüyor. Şimdi bir küp düşündüğünüzde küpün bir ayrıtına x dediğinizde aslında dx bölü dt yapacaksınız. Çünkü aslında sizin neyi söylüyor? Küpün bir ayrıtının değişim hızını söylüyor. Ama bu küçüldüğüne için eksi 5 diyeceğim ben buna. Çünkü azalıyor, artmıyor. Bir kenarı 20 santim olan bir küpün bütün ayrıtları bu. Bu küpün ayrıtı 3 santim olduğu anda, şimdi bir süre vermiş bize. Küpün ayrıtının 3 santim olduğu andaki yüzey alanının değişimini sormuş. Yani yüzey alanının değişimi dA bölü dt'dir bir kere. Öncelikle bundan bahsedelim. Değil mi? Çünkü değişim hızını neye göre bulacağız? Zamana göre bulacağız. Şimdi ben ne yapabilirim? DA yani A'nın X'e bağlı değişimini X'in de T'ye bağlı değişimiyle çarparsam bunlar aradan birbirini götürecekler. Elimizde ne kalacak? DA bölü dt kalacak. İşte bu şekildeki durumlarda biz zincir kuralını kullanarak birinden diğerine geçiş yapmaya çalışıyoruz. Anlık değişim hızlarında bizim yapmaya çalıştığımız şey bu aslında. Bir bağlantı koymaya çalışıyoruz. Şimdi alanın zamana bağlı değişim hızı burası sonuç olacak. Biz sol tarafı bulmaya çalışıyoruz. Şimdi alan ne? 6x kare. 6x karenin x'e bağlı türevi nedir arkadaşlar? 12x'tir. Çarpı x'in t'ye bağlı türevi. Yani aslında ne vermiş? Küpün bir ayrıtının değişim hızı. O da ne gelecek? Eksi 5 gelecek. Şimdi bizim elimizde ne kaldı? X kaldı. İşte o x'i de nasıl bulacağız? Küpün ayrıtı 3 santim iken diyor. O zaman oraya 3 yazdığınızda kaç olacak arkadaşlar orası? 36 çarpı 5 180 ama eksi 180 olacak. Bu da santimetre kare dakikadır diyebiliriz. Ne için? dA bölü dt için. Yani yüzey alanındaki değişim hızının ne olduğunu dolaylı yoldan ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Yani 8, 6. sorumuzun cevabı ne geldi? Ceyhan geldi. Şimdi geldik 7. sorumuza. Belirli bir gün öğleden sonra saat T'de belirli bir yerdeki sıcaklık buymuş. Buna göre öğleden sonra T eşittir 3'teki sıcaklık nasıl değişir demiş. O zaman biz buradaki ifadeyi zamana bağlı değişimini bulursak değişim hızını bulmuş oluruz. Değişir diyor ya, aslında onu söylemiş oluyor. O zaman biz T'ye bağlı türevini alalım. Şimdi 3 bu tarafa geldiğinde 1 bölü 3 ile sadeleşecek. T kare kalacak. 2 buraya geldiği zaman 2 ile sadeleşecek. Eksi 7t kalacak. Artı 10t. Artı 10.
Şimdi biz burada t yerine 3 yazdığımız zaman değişim hızını bulmuş oluruz. O zaman 3'ün karesi 9 eksi 21 artı 10 ne yaptı? Eksi 2 yaptı. Demek ki bizim sıcaklığımız ne yapacak arkadaşlar? Eksi 2, yani 2 derece azalacak diyebiliriz. Yani 7. sorumuzun cevabı Ceyhan geldi. 8. sorumuzdayız. Başlangıçtaki yarıçapı 5 santim olan küre şeklindeki bir balon T0 anından itibaren T saniye sonra şeklindeki hava sızdırmaktadır diyor. Peki T 40 iken içindeki hava kaç santimetre küp saniye hızla dışarı çıkar demiş. Yani bize sorduğu şey hacmin değişim hızını soruyor aslında. Hacmin değişim hızı dolaylı olarak size neyi verecek? Dışarıya çıkan havayı vermiş olacak ve büyük ihtimal büyümediğine göre, küçüldüğüne göre, sızma olduğuna göre sonucumuz negatif gelecek. Yani mantıken Denizli Edirne'nin olma şansı yok. Şimdi biz dv bölü dt'yi nasıl bulabiliriz? Direkt dv bölü dt yapamayız. Biz hacmin yarıçapa bağlı değişim hızını bulabiliriz. Daha sonra da dr bölü dt. Yarıçapın zamana bağlı değişim hızını da kullanarak neyi oluşturabiliriz? Bunlar birbirinden sadeleştirir. Dv bölü dt kalır. Yani hacmin değişim hızını buluruz. Ya daha doğrusu hacim ne? 4 bölü 3 pi r küp. Çünkü bizim bahsettiğimiz şey küre. Şimdi sonra biz bunun neyini alıyoruz? R'ye bağlı türevini alıyoruz. Değil mi? Burada R'ye bağlı türevini alacağız. R'ye bağlı türevi ne onun? 4 bölü 3 pi çarpı R küpün türevi 3R kare çarpı dr bölü dt. Yarıçapın T'ye bağlı değişimi. Ben burada türev alırsam dr bölü dt yaparsam R ile T arasındaki bağıntı bu olduğuna göre o zaman oradan türevine gelecek. Eksi 1 bölü 16 gelecek. T eşittir 40 iken o zaman T eşittir 40 iken diye buraya yazalım. Şimdi buradan sonucumuz ne çıkacak? Şu 3'ler birbirini götürdü. Şu 4'te de 16 sadeleştirdi. 4 bıraktı. O zaman bizim sonucumuz pi çarpı r karenin eksilisi bölü 4 t eşittir 40 iken. Şimdi bize ne lazım? R lazım. Ama benim R ile T arasındaki ilişkim olduğu için biz zincir kuralında biliyorduk bunları. O zaman T'ye 40 yazdığınız zaman siz neyi bulursunuz? R'yi bulursunuz. O zaman buradan ne geldi güzel kardeşim? 40 bölü 16 geldi. Bizim o esnadaki yarıçapın uzunluğu yani 40 bölü 16. Ben buradaki R yerine 40 bölü 16 yazacağım. Sadeleştirsek onu 8'e bölsek 5, 8'e bölsek 2. O zaman biz R'yi kaç alalım? 5 bölü 2 alalım. O zaman R yerine 5 bölü 2 yazalım. Eksi pi bölü 4. 5 bölü 2 alırsak ve karesini alırsak 25 bölü 4 yapacak. Burası ne geldi arkadaşlar? Eksi 25 bölü 16 geldi diyebiliriz. Yani doğru cevabımız neymiş? Bursa'ymış. Bu da 8. sorumuzun cevabıymış.
Geldik 9. sorumuza. Ticari taksiye binen bir kişinin alınan yola göre ödeyeceği ücret fonksiyon ile belirlendiğine göre bu kişinin ilk 10 kilometrede ödeyeceği ücretin değişim hızı. Bakın ilk 10 kilometre dediğine göre burada aslında bir anlık değil 10 kilometrelik değişim hızını soruyor. O zaman biz ne yapalım? F10 eksi F0 bölü 10 eksi 0 yapalım. 10 verdiğinizde 100 bölü 2 50, 4 daha 54 yaptı. 0 verirsek ne yapar? 4 yapar. 4 çıkardım bölü 10 eksi 0'dan 50 bölü 10'dan ne geldi arkadaşlar? 5 geldi diyebiliriz değişim hızı için. Yani 9. sorumuzun cevabı ne geldi? Denizli geldi arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. O esnadaki değişim hızını sorarsa anlık değişim hızı, size belli bir aralıktaki değişim hızını sorarsa ortalama değişim hızıdır. 9. sorumuzdaki soruda bize neyi sormuştu? Ortalama değişim hızını. Şimdi geldik 10. sorumuza. Yukarıdaki bidondan suyu hacmi içindeki su akmaya başladıktan t dakika sonra ile şeklinde modelleniyor. Buna göre 5-15 kapalı aralığındaki dakika zaman dilimi süresince suyun akışının ortalama hızı. Yine aynı mantık. O zaman biz ne yapacağız? V15 eksi V5 bölü 15 eksi 5 diyeceğiz. O zaman burada işlem yapalım. Şurada t yerine 15 yazdığımızda 225 çarpı 15'in karesi eksi 225 çarpı. Şimdi 5 yazarsak 25'in karesi yapacak. Bölü 15 eksi 5 de 10 yaptı. Şimdi bunu buradan alalım. Değil mi? Bunu buradan çalalım. Buraya alalım. Şimdi işlemin sonucuna bakalım. Şurasını 225 parantezine alalım üst tarafı. Üst taraf 15'in karesi 225. 25'in karesi de 625. Bölü 10. Ne yaptı? 225 çarpı eksi 400 bölü 10 yaptı. Bir sıfır götürdüm. 225 çarpı eksi 40. Şimdi 4 ile çarparsak 800, 900 yapar. Bir sıfır daha ekledim. 9000 yaptı ama eksi 9000'miş. O zaman şıklarda doğru cevabımız ne gelecek arkadaşlar? Eksi 9 çarpı 10 üzeri 3 gelecek diyebiliriz. Bu da kaçıncı sorumuzun cevabıydı? 10. sorumuzun cevabıydı. Şimdi geldik 11. sorumuza. 11. sorumuza diyor ki yukarıdaki dikdörtgenin eni 2 santim hızla artarken, en dediği şey burası herhalde kısa kısmı. Şimdi burası ne olacak? 2 santim hızla artarken, yani aslında enindeki zamana bağlı değişim 2 santimetreymiş. Boyundaki 2 santim hızla azalmaktadır diyor. O zaman burası da dB bölü dt, zamana bağlı çünkü. Buraya da eksi 2 santim saniye diyeceğiz.
Şimdi bize diyor ki A6 B'de 8 olduğu anda dikdörtgenin köşegen uzunluğunun değişim hızı. Şimdi dikdörtgenin köşegeni ne yapıyor? Burası yapıyor. O zaman bizim de burada bir A'mız var. Şimdi benim x kare eşittir a kare artı b kare gibi deme bir mantığım var değil mi? Köşegen a kare artı b kare. Şimdi ben bunların hepsinin aynı anda türevini alabilirim. Şimdi ben burada neyi soruyor bana? Dx bölü dt'yi soruyor. Peki bende ne var? Db bölü dt, dA bölü dt var. Şimdi benim onu kullanmak isteyeceğim. Ama hepsinin bir t'ye bağlı değişimine baksam. Yani dx kare bölü dt eşittir dA kare bölü dt artı db kare bölü dt. Peki şimdi ben biraz önceki gibi zincir kuralını kullanarak hareket etsem. Şimdi dA kare bölü dt var burada. Şimdi bir de bende ne var? dA bölü dt var. Şimdi dA bölü dt ama bunu ben burada parçalayamam. Ancak sadeleştirme yapabilirim. Tersten yazsam dt bölü dA diye yazsam. Aradan bunlar sadeleşir. O zaman benim elimde dA kare bölü dA kalır ki o zaman A karenin A'ya bağlı türevidir. O da nedir arkadaşlar? 2A'dır. Bakın aynı mantık burada da yapsam. Db kare bölü dt çarpı dt bölü db desem. Aradan bunlar sadeleşir. Burada arada ne kalacak arkadaşlar? Db kare bölü db kalacak. Yani burası da b karenin b'ye bağlı türevi 2b'dir diyebiliriz. Şimdi ben durup dururken neyle çarptım? Dt bölü dA ile çarptım. Bak burası dikkat. Durup dururken dt bölü dA ile çarptım. Dt bölü dA aslında bunun taklası. Yani o zaman ben dt bölü dA için ne diyebilirim? 1 bölü 2 diyebilirim. Ben durup dururken 1 bölü 2 ile çarptıysam o zaman buraya bir tane ne yapalım? 2 ekleyelim ki kazancımız, karımız olmasın. Aynı mantıkla db bölü dt eksi 2 ya. Db bölü dt. O zaman burası ne yapacak? Db bölü dt ne yapar o zaman? Dt bölü db eksi 1 bölü 2 yapar. Yani şimdi eksi 1 bölü 2 ile çarpıyorsam o zaman şurayı değil mi? Eksi 1 bölü 2 ile çarpıyorsam bir de eksi 2 ile çarpayım ki ne olsun? Değer kazancı kaybı olmasın. O zaman şurada bir tane 2 oldu. Şurada da bir tane eksi 2 oldu. O zaman burası da çarpı 2. Burası da çarpı şu eksiği kaldırırsak 2 olacak. Yani 4a eksi 4b yaptı. Şimdi ben sol tarafta aynı işlemleri yapmaya çalışsam. Çünkü bana dx bölü dt'yi soruyor. Dx kare bölü dt çarpı dt bölü dx desem.
O zaman şunlar birbirini götürecek. Ne kalacak? Dx kare bölü dx kalacak. Dx kare bölü dx de yani x karenin x'e bağlı türevidir. Yani buradan da 2x gelecek. Şimdi bize sorduğu şey dikdörtgenin köşegen uzunluğunun değişim hızı. Yani bize sorduğu şey bu. Şimdi ben gittim ne yaptım? Onun tersiyle çarptım. Yani mesela atıyorum bunun sonucu k ise ki bana k'yı soruyor. Değil mi? Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bana mesela şurada şurası k'yı soruyor. Ben de gittim ne yaptım? Dx bölü dt değil de dt bölü dx ile yani 1 bölü k ile çarptım. 1 bölü k ile çarpıyorsam o zaman bir de k ile çarpayım ki bunlar birbirini götürdüğünde değer kazancı kaybı olmasın. O zaman burada bir tane k'mız var. Burada bir tane k'mız var. Ve bizim istediğimiz şey k. Peki geldik buraya. Şimdi burada ne yapalım? Hani a'nı demiştik ya, a 6 b de 8 iken o zaman buradaki a yerine 6 b yerine 8 yazalım. Doğal olarak burası 6 burası 8 olduğunda köşegenimize ne yapacak? Yani x'imiz 10 yapacak. O zaman buraya da kaç yazalım? 10 yazalım. O zaman ne yaptı? 20k eşittir. Buradan 24. Buradan da 32. O zaman 20k için biz ne diyebiliriz? Eksi 8. K için de ne diyebiliriz? Eksi 0,4 diyebiliriz. Yani K'mız, değişim hızımız 0,4 santim saniye azalacaktır diyeceğiz. Bu biraz tabii sert bir soru olmuş. Tekrardan dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ama benim yaptığım şey buradaki anlık değişim hızlarında direkt bize hani neyi sormuyor? Dx bölü dt'yi vermiyor. Biz de onu dolaylı yoldan zincir kuralını kullanarak ne yapıyoruz? Hallediyoruz. Bu soru tarzı biraz zordu. Bilginiz olsun. Ve böylece 6. testinde çözümlerini beraber yaptık arkadaşlar. Bir sonraki test 7. test. Artık neye başlıyoruz? Geometrik yoruma başlıyoruz. Geometrik yorumda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.